Çekil git şuradan.
Hayır, gitmeyeceğim.
Bak Parom. Eğer buraya bana şey demeye gel...
Sana tek bir şey hatırlatmaya geldim. Ne olursa olsun ben hep yanında olacağım. Binbaşı, bu durum benim için de öyle zor ki. Bayan Mala bana yıllarca sahip çıktı, evini açtı. Sevdi o beni. Bana hayatın zor olmadığını öğretti. O yüzden de babam onu eve alıp getir dediği zaman ona asla karşı gelemezdim.
Peki beni hiç düşünmedin mi?
Düşündüm binbaşı. Biliyorum baban ve benden çok senin için ağır bir durum bu ama ben... Ben...
Ama umurunda olmadı. İşini kolaylaştırayım ben senin. Onu al bizim odaya götür. Ben eşyalarımı toplar başka bir yere geçerim. O kadının yüzünü bile görmek istemiyorum ben.
Aa, Suneri canım, sen neden amcanın yanına oturmuyorsun?
Ne yapıyorsun?
Şey, birlikte otururlarsa belki...
Ee, Mayati kızım,
Efendim baba?
Mohini hala dönmedi mi?
Hayır, dönmedi.
Rudra?
Rudra?
Hemen dönerim.
Teyze baksana. Bu küpeleri Samrat abim hediye etti. Yeni kurduğu işten çok büyük kâr elde etmiş. Hem bize, hem anneme hem de babama neler aldı. Parvati ile Rudra'yı da ihmal etmedi tabii. Yine karlı bir iş yaparsa o zaman size de hediye alır. Öyle değil mi Samrat abi?
Ha evet, alırım tabii. Hadi ye.
Hadi yemeğini ye. Evlendiğimizden beri bir eş olarak en önemli görevim çocuk kovalar gibi peşinde koşuşturmak ve sana zorla yemek yedirmek. Peki tamam yeme. Ben de yemem o zaman.
Çok inatçısın Paro. Hep dik başlısın.
Neden? Bir tek senin mi dik başlı olmaya hakkın var?
Sence bu yaşananlar bir şaka mı?
Hayır, asla değil binbaşı.
Rica ediyorum beni burada yalnız bırak Paro. Git başımdan. Al işte, gitmezsin ki. Tamam, ben giderim.
Bu gerdanlık... Bu, bu benim için mi?
Başka kimi alacaktım?
Peki madem bana aldın, neden vermiyorsun?
Verecektim. Ama sonra o kadına ne kadar yakınlık gösterdiğine tanık oldum. on beş yıl önce bizimle tüm bağını koparan o kadına. Sen yine de ondan yana oluyorsun. Belki de bu gerdanlık senin için sadece bir iplik parçası. Belki sen de canın istediği zaman onu...
Ne oldu? Neden sustun? Devam etsene. Söyle, içinde kalmasın. Eğer içindeki yangın böyle hırsını benden aldıkça dinecekse Rudra, acın gittikçe azalacaksa, o ateşin beni yakmasından mutlu olurum.
दिल की धड़कन सुनी।